Eğer size altı ay içinde on milyon abone kazanabileceğinizi söylesem, ne derdiniz? Muhtemelen, hadi ya oradan, olur mu öyle şey gibi tepkiler verirdiniz, değil mi? Ancak bu iddiayı ortaya atan kişi ben değilim, mister Beast. Onun bu sözlerini duyduğumda, bu ifadeyi kullandığı videoyu birkaç kez izlemeyi tercih ettim.
If you knew what I knew, you could get ten million subscribers within six months.
Neden mi? Çünkü gerçekten anlamak istedim ve YouTube platformuyla ilgili bazı derinlemesine gözlemlerim oldu. Bu gözlemleri mister Beast'in düşünceleriyle birleştirmeye çalıştım.
Your first video is not gonna get views, period. It's not. Your first ten are not gonna get views. I can very confidently say that.
Şimdi sizinle bu gözlemleri paylaşacağım ve bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra YouTube'a karşı çok farklı bir bakış açısı kazanacağınıza eminim. Çünkü inanın bana, öğrendiğiniz ve kendinize kattığınız her şey ileride işinize yarayacak. Aslında bu olayı üçe böleceğim. Olay çok basit, sadece YouTube için de değil, şu an söyleyeceklerim iki bin yirmi dört yılında sosyal medyaya girecekler için de öneridir. İlk olarak, beklemeyin. İkinci olarak, kendinizi sürekli geliştirin. Üçüncüsü ise, kitlenizi dinleyin. Peki bunlar bize ne ifade etmeli? İlk olarak, eğer herhangi bir platforma girmek için bekliyor ve bu girişin kusursuz olup o şekilde başlamasını düşünüyorsanız, kesinlikle hayal kırıklığına uğrarsınız. Bunu yıllarca denemiş biri olarak söylüyorum. Ne yaparsanız yapın, eğer bir şeyi ilk defa somut olarak yapıyorsanız, kesinlikle istediğiniz gibi olmayacak. O yüzden ilk videonuzu atın ve bekleyin, ama şimdilik.
All you need to do, this applies to people who have dreams of being a YouTuber, is make a hundred videos and improve something every time. Do that.
İkinci olarak, her zaman son yaptığınız işin bir öncekinden iyi olmasını veya olması için çabalamayı unutmayın. Bunu yaptığınız zaman, her seferinde kendinizi biraz daha geliştirirken, içeriğinizin ihtiyacı olan eksiklikleri de tamamlayacaksınız. Bu, size izleyici kazandıracak, çünkü giderek eksikleriniz azalacak. Bu konuda da mister Beast ile aynı fikirdeyiz. Üçüncü ve son olarak, kitlenizin sevdiği ve size önerdiği şeyleri değerlendirin.
And then on your hundred first video, we'll start talking. My first five hundred videos didn't deserve to get a million views. Like, there's a reason they didn't. They're terrible. But at the time, I thought they did. I'm in the mindset of a lot of small YouTubers where I thought those videos deserved a million views and I thought the algorithm hated me. But I watch them back now and I can tell you exactly why. The videos are horrible.
Bunun için kitlenizin illa size yorum atması gerekmez, analizleri takip edin ve analizlere göre değişiklikler yaparak kanalınızı güzel ve izlenebilir hale getirin. Aslında bakarsanız, bunların hepsi birbiriyle bağlı bir şekilde ilerliyor. İlk videonuzu attığınızda eksiklerinizi ve içinize sinmeyen kısımları görüyorsunuz. Belki yakın, belki uzaktan olan kişilerin yorumları ile ilk abonelerinizin yorumlarından kendinizi geliştirmeniz gereken kısımları öğreniyorsunuz. Bu üçünü döngü şeklinde tutarsanız ve düzenli olarak pes etmeden devam ederseniz, göreceksiniz ki gelişeceksiniz ve istediğiniz yerlere ulaşacaksınız. Tabii ki bu hemen olmayacak ama ne kadar erken başlarsanız ve o kadar çabalarsanız, olayı o kadar hızlandırırsınız. Şimdi videoya devam etmeden önce, son zamanlarda çokça fark ettiğim önemli bir başlık açmak istiyorum.
Günümüzde çok fazla içerik ve içerik üreticisi bulunmakta ve insanlar yeni şeyler görmek için can atıyorlar. Bunun için sizin yapmanız gereken ise araştırın, bulun, yapın ve değiştirin ama aynı zamanda kendine özgü bir içerik üretin. Bu, size büyümek için gerekli olan hızı ikiye katlama fırsatı verecek. Ancak, eğer ilk bahsettiğim üç maddeyi uygulamazsanız, sadece bulduğunuz içeriği çöpe atmaktan öteye geçemezsiniz. Bütün olay bundan ibaret dostlar. Bu ve bu tarz videoları seviyorsanız, videoyu beğenip, bir de beni takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Son bir tavsiye olarak, İngilizcenizi geliştirip, öğreneceğiniz içerikleri İngilizce olarak araştırın, bu da sizin gelişiminizi hızlandıracaktır.